Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Birsen Altuntaş haberini sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu Doc dizisiyle el sıkıştı. Das Yapım'ın Now için hazırlanan Doc dizisinin uzun zamandır merakla beklenen Mevsim karakteri bu hafta netleşiyor. 2 hafta önce Alina Boz ile karşılıklı anlaşılarak yollarının ayrılmasından sonra geçen hafta başında teklif götürülerek görüşmelere başlanan Sıla Türkoğlu'nun projeyle ilgili kararının hafta sonuna kadar vermesi bekleniyor.